Minecraft Hardcore serimize, yani Part 2'sine devam ediyoruz. Sadece çölde hayatta kalma serimize. Önceki Part 1'i yayınladım. Şu an Part 2'yi çekiyorum. Büyük ihtimal bu son olur. Bunda oyunu tamamen bitirmeye çalışacağım. Şu an bir başlangıçta çok önemli olan benim için şu an, yani demir eksiğim çok olduğu için bir golem farmı yapacağız. Ardından işte bir dediğim gibi serinin başına söylemiştim. Netherite set yapmaya çalışacağım diye bir de bir mob farmı patlatacağız. Ondan sonra herhalde 100 gün olur. Çünkü şu an 56. gün. Onlar da AFK kalma, işte netherite set arama falan derken 100 gün yapar, seriyi bitiririz bugün. Bugün bir golem farm yapacağız. Onun için malzemeleri ben hazırladım. Köylüyü işte golem molem hepsini getirdim buraya. Şunu önce bir yün yapalım. Yün önemli şey, yatak yapalım. Tamam. 2, 3, 4. Tamam, bakarız şimdi yeter mi yetmez mi? Şimdi ufak bir replay izleyelim. Siz böyle bir izleyin. Ben de bu arada halledeyim bunu. Ve bitti. Şu an böyle bu farm zaten anlatmaya gerek yok yani. Normal bir demir farmı. Buradan sadece bir gece, bir daha çıkmış lan golem. İşte kaldıkça böyle demir gelecek sınırsız ama umarım chunklar buraya yeter. Yetmez diye düşünüyorum ama yükseltirim ben AFK kalacağım zaman falan.
Şurada artan malzeme, onları almayacağım. Şimdi sıra mob farmında. Bu mob farmını yaptıktan sonra artık AFK kalıyoruz. Sonra creeper işte barut kasıyoruz. Kastıktan sonra en zevklisi abi, Nether'a gidiyoruz ve tak tak patlata patlata, yani patlata patlata netherite kasıyoruz. Yatak taktiği var ama ben yatak taktiğini uygulamayacağım. Yani uğraşmaya değmez. Barut marut TNT ayarlarız hemen. Yine bir mob farm için bize bayağı bir blok lazım. Blok yetmez. Ben envanterimi full doldurayım. Gözlemci lazım. Dispenser lazım. Bir sürü de şey lazım. Kızıltaş yenileyici. Nasıl yapılıyor bir bakalım. Kızıl. Burada yazmıyor. Bir hemen bir yan ekrandan bakayım.
Evet, TNT'lerimiz de hazır. Şimdi sıra Nether'a gidip Netherite aramak. Ondan sonra End portalını bulup Ejder kesip ölmeden bitiriyoruz bu işi.
Ha, erkek ya. Aynen. O benim hesap direkt gibi.
Aa, turistik yerler başarımını yaptım, dur. <laughs>
Şu an sen ne oynuyorsun? 1.19.2 mi oynuyorsun?
Evet.
Tamam. Forge Optifine var ama.
Yani odur.
Tamam.
Yok, Forge Optifine değil, öbürü herhalde.
Bir, o zaman belki bence değil. Başka Optifine yok ki. 1.19 1 Optifine var. Ha direkt Optifine 1.19 2 Optifine var direkt normal.
O zaman onu kullan. Ben T-Launcher kullanmıyorum. Bilmiyorum ki. Hiç çıkmadı lan, bilemedik anasını satayım.
Şey için ya. Allah. O sırf şeyden dolayı ya.
He.
Neyden dolayı ışıklar gözüksün diye elinde.
Güzel istek.
Tamam maden. Doğru aslında benim ona bile gerek yok da şey yapıyorum ya. Tek spek kullanıyorum ya.
Harbi lan, boşa aldım belki de. Şey, boşa kuruyorum.
Aynen. Bu niye böyle neydi? Randa kaldı. Bence değil mi daha? Televizyon normal değil.
Bu videoyu yarına yetiştirmem lazım ya.
Ha tamam iyi. Yetiştirirsin, saat daha 9.
Bitti oğlum. Son şey bu.
Ha işte yaparız.
Ejderhayı kesiyorum. Bitiyor.
Güzel. Ejderha gidiyor değil mi? Yani şey varmış, gidiş varmış, oluyormuş.
Oğlum bulması çok basit ya. O sıkıntı değil.
Oğlum ne bileyim, çölde ben belki olmaz diye düşündüm.
Olur olur var.
Güzel. Oo Kadir, ben bunu da şimdi istediğim gibi tek yapacağım değil mi? Bilgisayara yapmazdım da belki diye.
Hı. Hadi bakalım ya. Çıksın abi yeter. Uğraşıyoruz böyle. Bu TNT yetmezse kafayı yerim bu arada. Okula giderken AFK bıraktım. 79 gün oldu. O sırada da deli gibi barut birikmiş anasını satayım da bu baruttan çıkmıyor lan. Aa şey bu TNT'den nasıl çıkmıyor oğlum? Aa dur gördüm.
Hacım şöyle kendime bir soru açtım. Ben burada başlayayım sen şey yapana kadar.
Sen biraz takıl ya, ben geleceğim.
Tamam aynen. Küçük küçük cevap.
Sonra onları da mı çiftleştiriyordun?
O saçma sapan bir şey koydum. Merhaba aşkım falan.
Adam aksolot çiftliği kurdu tek başına da bu niye kırmıyor? Lan kır.
Evet, hazırız. Şimdi Netherite set oluyoruz. Başlık tamam. Göğüslük tamam. Pantolon tamam. Ve botumuz da tamam. Full Netherite set. Şu anda Nether için hazırız. Şeker kamışı falan topladım ve ilk pearl'ı attım. Bu taraf diyor. Okey. Mob farm'ın tarafına gideceğiz anlaşılan. Oh. Sonunda ya. Abi ne uğraştım seni bulmak için. Oğlum bak, koordinatları gösteriyorum. <clears throat> 8000 miydi neydi bizim bu evimiz? Yani Atlas Okyanusu gibi bir yeri geçtim geldim buraya sonunda. Yatağa koymayacağız. Şunları kapat bir. No, no olmaz ya. Şöyle kapat. Ve 91. gün. Böyle ekrana tam ekran yapayım. Yandan müzik açmıştım. Yani o kadar uzun sürdü ki bulması falan. Hadi bakalım. Let's go. Ejderha spawn oldu. Çok güzel. Ben sabahtan beri kafaya vurmuyormuşum.
Elmas buluyorum tamam bitti. Yani öyle farm falan. Önceden hiç farm bile yapmıyordum. Ben özel sistem kaçta kullanıyorsun?
Ve bitti.
Ha?
Ejderhayı da kestim. He?
Tek de tamam.
Bunu aşağı koy. Al. Nice. Mi var. Tamam. Çok da uzakta değildi Allah'tan. Şuradan dümdüz bir yol yaptım sadece.
Oğlum ya acıktım ya. Şuraya hemen bir.
Direkt önünde de portal varmış lan bunu. Keşke de bu da spamlasaydı. Evet. Bakıyoruz loot'umuza. Yeah. Kask iyi.
Sen
Göğüslük iyi. Tamam ve Elytra'yı da aldık. Şimdi artık doyasıya zaman 100 şey geçirip 100 günü 100 gün mü? Aynen. Ha 2'ymiş o, tamam. Şimdi
şu an ne set yaptın mesela? Hangi setle oyunu bitiriyorsun? Ona göre anlayacağım mesela nasıl bitirmişsin.
Netherite setle.
Vallahi helal olsun.
Bak şimdi buraya bir Dream On editi.
Abi
Sing with now, sing for the year, Sing for the laughs and sing for the tears.
Bitiriyoruz. Şu anda videonun altında dünyanın save Şu an videonun altında save dosyası var. Sizler de indirip bakabilirsiniz. ESC'ye bastım. Ve bizi büyük ihtimal spawn noktasına, aynen ana spawn yerimizde. Şimdi şöyle yatağı elimize al. Aa, bunlar buraya gelmiş. Nice. 99. Geceyi bekleyelim. Ve gece oldu. Yatıyoruz. 100. günde bitirdik. 100. gündeyiz daha doğrusu. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.